Evet.
Evet, hazır mısın?
Hazırım.
3'ten geriye sayıyorum. Bir düdükle beraber başlıyoruz.
Tamam.
3, 2, 1. Bravo. Harikasın. Harikasın. Çok iyi. Çok. Çok iyi. Bravo. Çok iyi. Bravo. Çok iyi. Çok iyi. Güzel. Hadi.
Hadi lan.
Yaparsın.
Vurdum.
Bravo.
Bu çok zorladı.
Güzel. Güzel olabilir.
Buraları kırpacağız.
Harun her zaman olur. Çok iyi. Çok iyi. En zor kısımlara geldik. Müthiş. Bravo. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Güzel. Çok iyi. Yapıştır.
Son.
Hadi depar. Son bir vuruş.
Allah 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 Allah. Çok yorucu arkadaşlar, çok yorucu. Sandığınız gibi değil. Göründüğü gibi hiç değil. Nasılım hocam?
Çok iyi abi. Formlar müthiş. Tebrik ediyorum.
Platform muhteşem bu arada.
Değil mi?
Herkese tavsiye ederim.
Aynen öyle.
Şunu bir tarayacağım, içimde kaldı ya.
Tara yapıştır.
Şarjörüm bitti. Bu da sizin için.
Zaten
Evo'nun tüfeği harika dostum. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Çok yoruldum ya. Abi çok yoruldum. Suyunuz var mı?
var var, su var. Burada olmayabilir ama yukarıda var.